Ben de hep bizim demlik diye biliyordum da Mehmet. Sonra anladım ki çay bu adamların işi.
Değilmiş.
Japonya'ya gidince sen git de 5000 yıllık, 3000 yıllık demlikler var.
Kesinlikle öyle abi. Çay
3-5 bin yıllık demlikler var. Ama bu enteresan bir şey. Termos dedin değil mi buna sen?
Bu termos gibi duruyor.
Ahşap yapmış.
Evet.
Çelik galiba değil mi?
Ahşap dokunuşu var, bir de etli bir yapısı var. Yani içeceği sıcak tutabilir uzun süre. Bizim çelik demlikler gibi değil yani.
Şunları da CNC mi yapmış?
CNC işleme gibi duruyor abi, evet. Şimdi
Bunlar da bir karakter bence.
hepsinin bir anlamı vardır muhtemelen.
Şurada da bir şey yazıyordur. Bu ne? Aa, bu ne ya? Şu da açılıyor mu? Bakar mısın?
Bunun üzerinde, yani bu içinden bir tık daha çıkıyor abi.
Allah Allah.
Bayağı ağır da bir şey çünkü gerçek kaplama değil, gerçek inox.
Ağır ağır, çok ağır.
Paslanmaz 304 olabilir.
Bu da çok güzel bir şeymiş.
Ha, kendi kendine gidiyor abi.
Ha, yavaş yavaş indi aşağıya.